Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gözüm yoruluyor diye telefonun ışığını kıstım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Oo, bayağı gelen olmuş. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Daha var kız, ben hazırlık yapıyordum, baktım basmışım. Aleykümselam Gamze, hoş geldin. Yağmur. Kız neredesiniz? Gözüm ağrıyor diye kararttım ekranı. Gamze. İyiyim ablam, biraz loş ışık olsun diye şeyi yaktım. Küçük lambayı. Ne yapıyorsun, iyi misin? Hadi keşfet keşfet yapsana, keşfete düşelim. Çıktın zannettim, sıfır görünüyor çatıda. Dedim ki benden kalp istiyor çocuklar. Dedim onlara bayrağı buraya bırakayım. Onlar bana kalp yapsın. Bayrağımıza kalp atın. Bu lamba niye sönük? Heh, keşfete düş keşfet. otuz beş kişi vardı bir arkadaşında. Açmış canlı yayını. Sürekli yorum yazın da keşfete düşelim. Böyle de olmuyor ya. Böyle daha mı iyi? Çatıda sıfır kişi var. Lambayı yaktım bu sefer. Hmm, Rümeysa gelmiş. Hoş gelmiş. Kalp yapın bayrağımıza.
Sınava çalışıyorum, beğenimi attım. Tamam canım benim. Oo, Turşuhan koş, rızık zaman. <laughs> Koş koş koş. Tamam, sen derslerini yap Rümeysa. Aleykümselam, hoş geldin. Asif sen de hoş geldin. Asıf, son attığım shorts'u gördün mü? Gerçi görmezsiniz siz de, üç bin mi altı yüz izlenme olmuş. Abonem arttı. Kanalım spam değilmiş. Asıf, mod verdim. Hoş bulduk abla. Aleykümselam, bayrakları astım vallahi. Dün Çanakkale zaferi vardı ya, onun için şey yapmadım pek. Üzüldüm oraya. Şey Asıf, senin gibi video attım, shorts attım. Abonelerim artmaya başladı. Bir de sürpriz hayatlar olmuştu, sürpriz ya. YouTube benim saatlerimi de vermiyordu. Algoritmayı kafayı karıştırdım herhalde. Tekrar şey yaptım. Sürpriz yaptım. Türkçe'de sürpriz diye bir kelime yok ya. Gamze hoş geldin dedim ya. <laughs> Ana dedim ya, onu mu diyorsun abla? Aha, <laughs> onu diyor. Ya kanalım spam oldu zannettim. Aha, sürpriz yaptım. Sü- Türkçe'de yok. <laughs> Sürpriz. Türkçe'de sürpriz var da. Y T'nin kafasını karıştırdım herhalde. İzlenmelerim çok düşüyordu. Şimdi sürprize geri döndüm. Ha Gamze, sen de mi? Sana da Allah zihin açıklığı versin. Sen abla geleceğim canlı aç falan deyince sınavım falan yok zannettim. Tamam. Tamam Yağmur. Kendine iyi bak. İyi dersler. Kız, başka kanalda otuz beş çocuk var. otuz beşinin sınavı yok mu? Kaçmayın bir yere bak. Sınav var diye diğer kanallara gitmeyin. Tamam. Gel bak buraya. Hem canlı açacak mısın abla diyorsun hem de kaçıyorsun. Şaka şaka, saat onda açacaktım da ben. Elimdeydi birdenbire. Hazırlık yapayım dedim. Stüdyomu düzenleyeyim.
Sürprize yazılıyor da İngilizce'de şeyde yok. Türkçe'de R var. Sürpriz diye yazıyor. Sürprizden sürpriz, sürprize geçince Y T benim izlenmelerimi çok düşürdü. Abla öğretmen şimdi söyledi yazdı sınav olacak yarın. Kız okulda söylenir. Öğretmen şeyde herkes eve gidince söylemez ki. Saat kaç orada? Bir saat ileridesiniz. Kız yeme beni Gamze. Benim kızım da şey yaptı. He bay abla. Kalp at kalp. Gamze bu saat Asıf bu saatte öğretmen mesaj atar mı yarın sınav var diye. Öğretmenin aklı okulda gelmemiş herhalde. Herkes evine gidince aklı başına gelmiş gece yarısı. Kız siz Rusya'da mısınız? Cadı. O şeyden dolayı ablam işim çok değiş, isim çok evet evet. Semra ile küçük mutluluklardım da onu da değiştirdim. Onu da değiştirdim. Sürpriz yap. Ama bak vallahi bilmiyorum şey Gamze öyle bir şey yok yani. Türkiye'de görmedim. <laughs> Herkes evine gidince. Ben üniversite okutmuş bir çocuğum var yani. Okul okutmuş anneyim ben yani. Sınıf annesiyim. Öyle bir şey öğretmen asla yapmaz. Deli. Sen kaçıyorsun ama hadi neyse. Bir daha canlı açacak mısın abla deme. Geleceğim abla deme. Gerçi geldin şimdi. Şey e, Asif öbür ilk ismim e, iki bin on altıdan beri hiç değişmiyor. <laughs> Atar abla. <laughs> Biz atar mı? Bizde hala okuyan var da öğretmen bazen yarın şu var bu var diye. Yok ya okulda aklını neredeymiş bu öğretmeni? Yağmur Melek ya Gamze'yi tanıyorsun sen. Yağmur Melek'i tanıyorsun. İsmini değiştirdi. Doğrudur. Azerbaycan'dan o. Aa, bizde yok o. Yasak. Biliyor musun? Şey yapmaya hakkı yok öğretmenin. Her şey sınıfta verilir. Eve gidince halledilir. Atar mı? Gamze de kızacak bana bir daha gelmeyecek. WhatsApp grubu değil mi? Doğru ya WhatsApp grubu var artık. Eskiden teknoloji bu kadar yoktu ki. doksan altıdan sonra başladı tuşlular. doksan altı mı? doksan dokuz.
İlk telefon çıktığında vardı benim bir tane kapaklı. Önce Nokia Mini vardı. Doğru doğru haklısın. Keşfet viral falan yapsana. Bana niye beni keşfete düşürmüyor? Bak shorts paylaştım en son. O shorts'umu kaç izlenmiş? üç bin altı yüz izlenmiş. İlk kez üç bin altı yüz izlendim. Asif. Doğru doğru. Yağmur bana kızacak şimdi. Burada da hava kapandı. Bizde de öyleydi abla. Öğretmen hep sınıfta ders bitse de on otuz dakika tutar anlatır şu şu. Evet. Şimdi değişmiş hayat demek. Bayağı bir şey olmuş, farklılaşmış. Ben de diyorum ki e, Gamze benimle kafa buluyor. Yağmur Melek herhalde dedim. Ama e, şeylere yani yasak benim bildiğim. Ben de en son videodan iki yüz falan izlenmiş görünüyor. Video mu? Hangi video? Shorts'um üç bin altı yüz izlenmiş. Hani var ya şu savaş mı çıktı diye. Ali Sunal'ın şeyi. O shorts'u çok izleyen olmuş. Oradan da abone gelmiş. otuz şey bin üç yüz otuz yediden mi? Yok, bin üç yüz otuz altıdan şeye çıkmış bin üç yüz kırka. Hadi ya, en son videom iki yüz falan izlenmişse iyi de saat vermiyor şey Asif. Makineyi tamir edeceğim daha hala bak dizimde geçmedi ayak ağrım. Üçüncü haftaya girdim. Emin misin abla üç yüz on iki yazıyor. Eminim stüdyoda şey görünüyor. üç bin altı yüz görünüyor. <laughs> Buradan atsan şeyden at, Instagram'dan bak, ben de sana stüdyodan göstereyim. Hani skeç var ya, tiyatro. Onu attım Shorts'tan. üç, üç yüz on iki sende görünüyor da bende niye öyle görünüyor? üç bin altı yüz görünüyor. Eminim canlıyı açmadan önce şey yaptım baktım. Bak şimdi yayın donacak, bekle. Belki stüdyoda. Evet stüdyoda bak bir dakika. Yayın Asif şimdi baktım yedi bin yüz olmuş. Stüdyo gerçeği gösteriyor zaten, şey diyor. Buradan başka yerde gösterilenler gerçekle uyuşmuyor diyor.